Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessiz konuşuyorum çünkü utanıyorum. Arkamda yönetmenim var. <laughs> Arkadaşlar, ben size Instagram'dan sormuştum nasıl videolar istiyorsunuz artık bundan sonra kanalımda diye. Sohbet videoları çok söylenildi. O yüzden sohbet videosu çektim en son bir tane. Bir tane istekleriniz arasında işe giderken, yani çekime giderken vlog istiyoruz diye gördüm. Bu yüzden bugün onu yapmaya karar verdim. Utanıyorum bir yandan, gözlerim sağa sola kayıyor. <laughs> Yönetmenim bir anda pıt diye çıkar diye. Öyle arkadaşlar. Sahil kenarına geldik. Sahil kenarında bir çekim olacak. Bu yönetmenle ben herhalde 5-6 kez çalıştım arkadaşlar. Ya da 5 kez çalıştım. Bu 6. oluyor. Öyle bir şeyler yani, öyle bir rakamlar. Hani şu şey var ya, ay, bir tane videom var böyle arkama vuruyorum böyle sırtım ağrımış gibi yapıyorum. Sonra bilgisayar tutucu o. Bir de bir tane daha var ya, böyle telefonu koyuyorum. Sonra bir şeyler doğruyorum. Domates, sandviç falan yapıyorum. Gri elbiseli. Bir de o video. Yine bu video, bu yönetmenle çekildi. Kahkaha atıyorum ama karşımızda duvar var aslında. Yani karşımızda hiçbir şey yok. Kolum ağrıdı biraz. Böyle bir video daha vardı. Biliyorsunuz paylaşmıştım Instagram'da hikayede. O da bu yönetmenle çekildi. Ha, bir tane daha var arkadaşlar ama onu ben yayınlamadım. Böyle yine göl tarafına gidip çekmiştik o videoyu. Sizler onu görmediniz daha. Bugün ben o yönetmene bugün onu soracağım. O video nerede? <laughs> O video nerede? Bana gönder o videoyu. Vesaire vesaire işte. Şimdi tekrar çekiyoruz arkadaşlar. Ha, bir de şey vardı, bir tane anne rolü oynamıştım, hatırlıyor musunuz? Ama o zaman saçım siyahtı böyle. Bir tane çocuğum vardı videoda. <laughs> Sarışın bir çocuk. O da bu yönetmenle oldu. İşte oldu da oldu da hatırlamıyorum. Yavaş yavaş aklıma geliyor. Neyse işte arkadaşlar. Şimdi bu başka bir çekim olacak ve yine bir reklam çekimi. Beni çağırdı sağ olsun. <laughs> Elhamdülillah. Öyle. Bugün bir yandan çalışırken bir yandan vlog çekimi çekeceğim sizler için. Etrafı da göstereceğim. Yönetmenimi de göstereceğim vesaire vesaire. Öyle. O zaman daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar çekimi normalde içeride yapınca içeride makyaj masaları oluyor. İşte böyle ışıklı ışıklı makyaj masaları ve orada makyaj yapıyorlar. Ama biz şu an sahil kenarında çekim yapacağımız için o yüzden burada da içeri yok, hiçbir ortam yok yani. Makyaj masası vesaire yok. O yüzden dışarıda yapıyoruz.
Çok ilginç. Şu an saçımı yapıyor. Makyajı bitirdi. Ama kendi rimelimi getirmeyi unutmuşum. O yüzden çok üzgünüm. Gördüğünüz gibi kirpiklerim ortaya çıkmamış. Normalde ben yaptığımda böyle gözlerim bir ortaya çıkıyor mis gibi. Ama neyse. Yine güzeliz Nesli. Elhamdülillah. Bakın malzemeler orada. Ve elektriği de buradan veriyoruz. Oo, arkadaşlar çok güzel bir yer burası. Buraya geldik. Nasıl bir çekim gerçekleşecek bilmiyorum. Ama böyle bir yerde çekim olduğu için çok mutluyum. Çok mutluyum. Biraz soğuk ama. Mont var, kazak var. Bakalım nasıl gidecek. Arkadaşlar bu tahminimce bir çadır çekimi ya da çadırla ilgili ihtiyaçlar. Çünkü burada sadece bu ürünü görüyorum. Çadır. Ve tabak çanak. Bilmiyorum ürün ne. <laughs> Burada bir kız var benim makyajımı yapan. O kıza söyleyeceğim videomu çekmesi için. Oyunculuk yaptığımda o zaman siz de görürsünüz nasıl oyunculuk yapıyorum.
现在是两个镜头，因为那个 Zoom 后期做的，
我给你看一下啊。
他怎么做的你看不出来。
嗯。好，那你要带出来。
挡太多了。
That I'm going to introduce you. And there is somebody that I'm going to introduce you.
两个 touch。
OK，来。
And there is somebody that I'm going to introduce you.
挡多了，只能到这儿。
好。
OK，完吗？
Arkadaşlar ben bu yönetmene <laughs> güvendiğim için her seferinde o yüzden ürünün ne olduğunu sormadım. Ürünse meğerse mikrofonmuş galiba. Mikrofon gibi görünüyor. Çadır. Arkadaşlar ürün mikrofon.
Z and guitar。
Arkadaşlar az önce bir sahneyi de çektik daha önce ama oraya çekemedim. Ama orada da sadece ne yaptık biliyor musunuz? Şarkı söylüyormuş, eğleniyormuşuz gibi yaptık. Ne biliyor musun? Bakın size hemen göstereyim.
Telefon burada önümde. Buraya da şey takıldı az önce. Kulaklık takıldı. Ben kulaklığı taktım. Kulaklığı taktım ve burada mikrofon var, görüyorsunuz. Hani böyle telefonlara takılan mikrofonlar var ya. Büyük ihtimalle ondan, yani %100 ondan gibi görünüyor. Onun için kulaklığı taktım ve şarkı söylüyormuş gibi yaptım. <laughs> Öyle bir çekim yaptık az önce. Ama bir sonraki çekimlerde şimdi tekrar kaydetmeye çalışacağım. Sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Herkes donuyor şu an. Ama benim Allah'tan böyle bir montum var. Böyle bir kazağım var. Şu an fena değil yani. Şöyle böyle hissediyorum. Burası çok soğumaya başladı. Hava kararmaya başladı. Şimdi göstereceğim. Gerçekten çok karanlık. Ve karardıkça da burası soğumaya başlıyor. Böyle sandalye var. Yönetmenim bu. <laughs>
Hello? Sit here.
Bugün oyuncu arkadaşım bu.
You listen. You right.
Şimdi yönetmen ne yapmasını gerektiğini söylüyor.
Cut what you see. Right, right, right here. Okay. 你看一下
Merhaba arkadaşlar. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Şu an biraz utanıyorum çünkü buradaki herkes bana bakıyor. Bir kafede olduğum için. Arkadaşlar çekim bitti ve çekim sonrası restoranta geldim şimdi. Yemek yiyeceğim tek başıma. Sıcak, ılık su veriyorlar burada. Ilık su vermişler. Çin'de genelde hep ılık su vardır. Soğuk su nadir bulursunuz bu arada. Neyse işte ben yönetmenimle arkadaşlar. Sürekli çalıştığımız için ben artık ürünü sormadım. Hani ne ürünü çekeceğiz diye. Ürünün mikrofon olduğunu bilmiyordum. Hani böyle ve benim bir YouTuber'mış gibi, bir vlogger gibi davranmam gerektiğini söyledi. Ve ben çok şaşırdım. Çünkü bu benim yaptığım meslek. O yüzden o videoda gördünüz siz. Yani bildiğiniz YouTuber gibi davrandım. Çünkü o mikrofonu tanıtmak için hani vloggerlar için çok uygun diye. Telefona takılan bir mikrofon. Ben şok oldum. Ve çok mutlu oldum bugün. Çünkü bu benim zaten yaptığım bir iş. Bu arada ne yemek sipariş verdim biliyor musunuz arkadaşlar? Çin restorantındayım. İnek eti ve domates. Böyle domatesli inek eti sipariş verdim. Birazdan gelince size onu da göstereceğim. Aslında sizin için daha çok çekmek isterdim ama Ben çekimin bu kadar hızlı biteceğini tahmin etmiyordum. Normalde bana 6 saat sürecek dedi. Ajan arkadaşlarım genelde bana 6 saat sürecek dediği zaman arkadaşlar çekim 6 saat sürüyor. Yani bu gittiğimiz yolu kapsamıyor. Ne kadar yol sürüyor vesaire diye. Ama ilk defa yönetmen beni kendisi çağırdı. Director beni kendisi çağırdı ve meğerse 2 saatlik çekim geri kalan yolmuş. Ve ben şok oldum. <laughs> Bilmiyordum yani. Çünkü ben normalde benim yaşadığım şehirde çekeceğimizi zannettim ama öyle olmadı. 3 saatlik yol sürdü arkadaşlar. Resmen 3 saat yol. 2-3 saat yol yani gidiş, bir de 2-3 saat yol geliş. Öyle. O yüzden çok kısa sürdü. Çok fazla size gösteremedim, çekemedim. Kusura bakmayın. Hiç böyle beklemiyordum. Yemin ederim hiç böyle beklemiyordum. Şaka gibi yani. Öyle oldu ama bir dahaki çekimimde, bir dahaki reklam çekimi veya diğer çekimlerimde sizlere göstereceğim. Söz veriyorum arkadaşlar. Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. <laughs> Daha fazla sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada sohbet videosu da en kısa zamanda gelecek. Şimdi size bu restoranı biraz göstereyim. Merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle nereye geldim, nasıl bir yere geldim. Göstereyim hemen. Böyle bir yere geçtim çünkü kendime saklamak için. Kimse beni görmesin. <laughs> Arkadaşlar ciddiyim. Burada herkes bana bakıyor. Gelir gelmez kadının, burada çalışan bir kadın böyle bakıyor. <laughs> Sanki ilk defa yabancı görmüş. Halbuki burada yabancılar çok var. Sonra buraya gelen garson da az önce kadın garson işte ne sipariş edeceğimi söylerken bunu sipariş istiyorum dedim. Şişe. Aa, yemek geldi. Pilav. Bu da inek eti, domates. Bir de yumurta içinde karışık böyle. Bizim gibi menemene benziyor biraz ama inek eti var. <laughs> Öyle. Hadi yiyelim bismillah. Acıktım vallahi arkadaşlar. Az önce işte garson kız geldi. Bana böyle bakıyor. <laughs> Hayranlıkla bakıyor. Sonra ben bunu istiyorum dedim. Sonra bana dedi ki dedi, aa senin Çincen çok iyi. <laughs> Halbuki o kadar iyi değil.
Bu arada burada saat 9 arkadaşlar. Ben çok geç saat yemek yiyorum çünkü yol çok sürdü. Anca gelebildim. Şimdi size şu şeyi göstereceğim. Hatırlıyor musunuz bunu? Instagram'da hikaye olarak paylaşmıştım. Bu nasıl kullanılıyor onu göstereceğim. Ve buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Kablosuz böyle şarj ediyor. Böyle kullanabilirsiniz. Rahatlıkla. Bence çok uygun. Neyse ben şimdi yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Neyse ben şimdi yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. O zaman daha sonra görüşürüz. Sizinle daha çok konuşmak istiyorum ama ne konuşacağımı bilmiyorum. <laughs>